Sizlerle AMİGURUMİ UNICORN örmeye başlayacağız. 3 serilik bir video olacak. Kafasını yapacağız bu videoda ve kulaklarını yapacağım. Şimdi önce kafasına başlarken sihirli halka yapıyorum. Ardından içine bir tane sık iğne yaptım ve 6 tane ilmek. 6 ilmekten sonra ipimi şuradan alıp sıkıyorum. Ve sonra ilk oluşturduğum ilmeğin tepe noktasına batarak birleştiriyorum. Şuradan bir kaydırma yöntemiyle birleştirdim. Şimdi ikinci sıramda her ilmeğe 2 kez batacağım ve sıra sonunda toplam 12 tane ilmeğim olacak. Şimdi ikinci sıramı bitirdim. Toplam 12 tane ilmeğim var. Üçüncü sıraya geçtiğimiz zaman bir tane öreceğim. İkinciye çift batacağım. Şimdi sıradaki ilmeğime battım. Ardından bir sonrakine 2 kez batacağım. Sıradakine batıyorum. Ardından bir sonrakine 2 kez batıyorum. Bu işlemi 6 kez tekrarlayacağım. Toplam 18 ilmeğim olacak sıra sonunda. İlmeklerinizi sayabilirsiniz. Karıştırmamak için. 3. sırayı bitirdik. Toplam 18 tane ilmeğimizin olması gerekiyor. Şimdi 4. sıraya geçtim. 2 tane öreceğim. 3.'ye çift batacağım. Bu işlemi 6 kez tekrarlıyorum ve sıra sonunda toplam 24 tane ilmeğim olacak. 2 tane örüyorum sıralı. Üçüncüye battığımda 2 kez batıyorum üçüncüye. Çift yaptım. Toplam sıra sonunda 24 tane ilmeğimiz oldu. Dediğim gibi karıştırmamak için adımları uyguladıkça sayabilirsiniz. Sıra sayısı arttığı için artık şu an ilmeğimin bulunduğu yere işaretleyiciyi takıyorum. Kafamın karışmaması için ve saymama gerek kalmayacak. Şimdi 5. sırama geçiyorum. 5. sıramda 3 ilmek örüyorum. 4.'ye çift batıyorum. 3 tane örüyorum. 1, 2, 3. 4.'ye çift batıyorum. 1, 2. Bu işlemi 6 kez tekrarlayacağım. Sıra sonunda toplam 30 tane ilmeğim olacak. Yani ilmek işaretleyiciyi koyduğum noktaya kadar yapacağım. Toplam 30 tane ilmeğim olacak. 3 tane örüyorum, bir tane arttırıyorum. İşaretleyicinin olduğu yere geldim. İşaretleyiciyi bir üst sıraya, şu an tığımın bulunduğu ilmeği geçirdim. 5. sıramı tamamladım. 6. sıraya geçiyorum. 4 tane ilmek alacağım. Ardından 5.ye çift batacağım. 6 kez tekrarlıyorum. Sıra sonunda toplam 36 tane ilmeğim olacak. 4 kez sıralı ördüm. 5.ye çift batıyorum. 1, 2. Şimdi bir üst sırama geçtim. 5 tane öreceğim. 6.ya çift batacağım. Sıra sonunda toplam 42 tane ilmeğim olacak. Sıradan başlıyorum. 5 tane sıralı bir şekilde ilmek topluyorum. 3. 4. ve 5. 6.ya çift batıyorum.
1, 2. Bu işlemi 6 kez tekrarlayacağım. Sıra sonunda toplam 42 tane ilmeğim olacak. İşaretleyicimi şu anki ilmeğime taktım. 7. sırayı bitirdik. Toplam 42 ilmeğim var. 8. sıraya geçiyorum. 6 tane ilmek topluyorum. 7.ye çift batıyorum. 6 kez tekrarlayacağım. Sıra sonunda toplam 48 tane ilmeğimiz olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 ilmek ördüm. 7.ye çift batıyorum. Toplam 6 kez tekrarlıyorum bu işlemi sıra sonuna kadar. 8. sıramı bitirdiğimde toplam 48 tane ilmeğim oluştu. Bakın şu şekilde kafamızda burun ucu oluşmaya başladı. Şimdi 9'dan 12. sıranın sonuna kadar, yani toplam 4 sıra boyunca bu 48 ilmeği artırma azaltma yapmadan öreceğiz. Toplam 4 sıra 48 ilmeği örüyorum. Toplam 4 sıra ördüm. Şu an 13. sıradayım. 13. sırada 7 tane öreceğim. 8. de bir artırma yapacağım. Sıra sonunda toplam 54 tane ilmeğimiz olacak. Şimdi işaretlediğim noktadan bir yandan başlayarak toplam 7 ilmek örüyorum. 2., 3., 4., 5., 6. ve 7. 8. de çift batıyorum. Toplam bu işlemi 6 kez tekrarlayacağım. Sıra sonunda 54 tane ilmeğimiz olacak. Şimdi 7 tane ördüm. 8. de bir tane arttırdım. Toplam 54 tane ilmeğim var. 14. sıraya geçiyorum. 14'ten 17'ye kadar toplam 4 sıra 54 ilmeği hiç artırma azaltma yapmadan öreceğim. Fakat şimdi 13. sıranın son ilmeğinde çift batmamız gerekiyordu. Çift batıyorum. İlmek geçirirken diğer rengime geçiyorum artık. Yani kafanın burun kısmı olmuş oldu. Şöyle diğer ilmekle geçiş yaptım. Diğer ipimi arkadan sıkıyorum biraz. Ve bu iki ipi birbirine bağlayıp diğer sarı ipimi keseceğim. Artık pembeyle devam edeceğim. Şu şekilde bağlıyorum. Şu an ilmeğimin bulunduğu noktaya bir işaretleyici takıyorum. Ardından pembe ipimle devam edeceğim. Toplam dediğim gibi 14. sıradan 17. sıraya kadar 4 sıra boyunca artırma azaltma yapmadan örmeye devam ediyorum. 4 sıra boyunca ördüm hiç arttırma azaltma yapmadan toplam 54 tane ilmeğimi. Şimdi 18. sıraya geçtim. 18. sırada 8 tane öreceğim. 9. da artırma yapacağım. Bu işlemi 6 kez tekrarladığımda sıra sonunda toplam 60 tane ilmeğimiz olacak. İşaretleyiciyi taktım yine şu anki ilmeğime. Toplam 8 tane ilmek örüyorum sıralı bir şekilde. 2., 3., dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci ve sekizinci. 8 tane ördükten sonra 9.'ya çift batıyorum. 1, 2. Ve bu işlemi toplam 6 kez tekrarlayacağım sıra başına kadar. Biz renk değişimini 4 sıra örmeden önce yaptık. Ama isterseniz siz 4 sıra ördükten sonra renk değişimini yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. Burun ucu şu an bu şekilde kendini belli ediyor. Şu an dediğim gibi kafaya geçtik. Kafa kısmını yapıyoruz. Şimdi 18. sıram bitti. 19. sıraya geçiyorum. Bu 18. ve 19. sıralar arasında toplam 11 tane ilmek olacak şekilde gözlerimizi yerleştirdiğimiz sıra aynı zamanda bu sıralarımız. Yine kafa kısmı bittiğinde bu sıraları göstereceğim sizlere. Şu an 19. sıraya geçtik. 19. sırada 9 tane örüyorum. 10.'ya çift batıyorum. Toplam bu işlemi 6 kez tekrarladığımızda 66 tane ilmeğimiz olacak sıra sonunda. Sıradaki ilmeğime batıyorum. Toplam 9 tane ilmek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. 10.'ya çift batıyorum. 1, 2. Bu işlemi toplam 6 kez tekrar edeceğim. 19. sıramı tamamladım. Şu an toplam 66 tane ilmeğim var. 20. sıradan 30. sıraya kadar bu 66 ilmeğimi toplam 11 sıra boyunca artırma azaltma yapmadan öreceğim. İşaretleyicimi koydum. Toplam dediğim gibi 11 sıra boyunca bu işlemi tekrar edeceğiz. Bu kafa kısmını uzatacağız yani. Şu şekilde bir görüntüsü var şu anda. Toplam 11 sıra öreceğim şimdi. Şimdi toplam 11 sıra boyunca hiç eksiltme azaltma yapmadan ördüm. Şu anda 31. sırama geçiyorum. 9 tane örüp bir tane azaltacağım. Sıra sonunda toplam 60 tane ilmeğim olacak. Bu sıralardan sonra birer sıra olmak üzere 9 örüp bir azaltacağım, 8 örüp bir azaltacağım, 7 örüp bir azaltacağım derken 6 ilmek kalana kadar her sırada azaltma işlemi uygulayacağım. Dediğim gibi toplam bir sıra boyunca uygulayacağız bu işlemleri. Şimdi önce 9 tane öreceğim. Sonra bir azaltma işlemi yapacağım. Gösteriyorum. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci, dokuzuncu. 9 tane ördüm. Bir tane azaltacağım. Azaltma işlemi nasıl yapıyorum? Şimdi şuradaki ilmek ve yanındaki ilmek. Bakın şu ön taraftaki ilmekleri alarak 2 tane aldım. Bir ilmek geçerek şu şekilde birleştiriyorum direkt. Şimdi azaltma işlemi böyle yapıyorum ama siz bir ilmek atlayıp bir sonraki ilmeğe sık iğne yaparak da azaltma işlemi yapabilirsiniz. O zaman delikli bir görüntü oluştuğu için ben bu şekilde azaltma yapıyorum ama dediğim gibi istediğiniz gibi azaltma işlemi uygulayabilirsiniz. Bu işlemi 6 kere tekrarlayacağım. Sıra sonunda toplam 60 tane ilmeğim kalacak. Bir sonraki sırama geçiyorum. Şu an 32. sıradayım. 8 tane öreceğim. Bir tane azaltacağım. Toplam 6 kez tekrarlayacağım bu işlemi ve sıra sonunda toplam 54 tane ilmeğim olacak. Şimdi 8 tane örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Şimdi azaltma işlemini yapıyorum. Nasıl yaptım tekrar göstereceğim. İlmeklerin ön dişleri. 2 ilmekten alıyorum ve kaydırma işlemiyle birleştiriyorum. Toplam 5 kez daha tekrar edeceğim. Yani toplamda 6 kez olacak. Sıra sonunda 54 tane ilmeğim kalacak. Şimdi 33. sırama geçiyorum. 7 tane öreceğim. Bir tane azaltacağım. 6 kez tekrarlayacağım bu işlemi ve sıra sonunda toplam 48 tane ilmeğim kalacak. Şimdi şuradan 1, 2, 3, 3., 4, 5, 6 ve 7. Şimdi azaltma işlemi için ilmeklerimin 2 ilmekten ön dişlerinden aldım, kaydırma işlemiyle birleştirdim. Bu işlemi toplamda 6 kez tekrarlıyorum. Sıra sonunda 48 tane ilmeğim kalacak. Şimdi bir sonraki sırama geçtim. 34. sıradayım. 6 tane öreceğim. Bir tane azaltacağım. Toplam 6 kez tekrarlayacağım bu işlemi. Sıra sonunda 42 tane ilmeğim kalacak. Sırayla 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane ördüm. Bir tane azaltıyorum. Sıradaki 2 ilmekten aldım. İlmeğimi kaydırma yöntemiyle birleştiriyorum ve azaltma işlemini yapmış oldum. Toplam 6 kez tekrarlayacağım. Sıra sonunda 42 tane ilmeğim kalacak. Şimdi 35. sırama geçiyorum. 5 tane öreceğim. Bir tane azaltacağım. Sıra sonunda toplam 36 tane ilmeğim kalacak. Yanındaki ilmekten başlıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Şimdi sıradaki iki ilmeğin ön dişlerinden bir ilmek geçiriyorum. Kaydırma yöntemiyle birleştirdim. Sıra sonuna kadar bu işlemi tekrarlıyorum. 36 tane ilmeğim kalacak. 5 tane örüp bir tane azaltıyorum. Şimdi sonraki sıraya geçtim. 4 tane örüp bir azaltacağım. Sıra sonunda toplam 30 tane ilmeğim kalacak. Şöyle bir sorun olabilir. Bir noktada azaltmalarda yanlışlık yaptıysanız eğer, şu anki sıralı azaltmalarımızı yaparken 6 tane azaltma yapıyorum toplamda normalde ama 5 tane azaltma yapıp bakın şu ilmek işaretleyiciye gelmeden son 5 tane örüp bir tane azaltacağım atıyorum ya da 6 tane örüp bir tane azaltacağım zaman azaltma noktasında ilmekleri saydığınızda azaltma yapmanıza gerek kalmayabilir son azaltmayı. Yani toplamda 5 tane azaltma yapacak olabilirsiniz. O da şurada bir noktada hata yapmanızdan kaynaklıdır. Dolayısıyla şu an sayılı veriyorum sizlere fakat bunu yaptıysanız eğer, yani sayarak yapmanız çok önemli. Son ilmekleri atıyorum şu an en son 35. sırayı tamamladık. 5 tane ördük, bir tane azalttık. Sıra sonunda şu an 36 tane ilmeğim var. Her zaman sayarak gidin. Eğer 36 ilmeğe son azaltma yapmadan ulaştıysanız son bir kez daha azaltma yapmayın. Sizlere verdiğim son ilmek sayısı çok önemli. Yani şu an 36 tane ilmeğim var diyorum. O yüzden o ilmekleri takip ederek örerseniz bazen azaltmaları benim gibi mesela 6 tane değil de 5 tane yaparak da tamamlayabilirsiniz.
Şu an dediğim gibi 36. sıraya geçiyorum. 4 tane örüp bir tane azaltacağım. Sıra sonunda toplam 30 tane ilmeğim kalacak. 1, 2, 3 ve 4. Bir tane azaltma işlemi uyguluyorum. Sıra sonuna kadar bu işlemi tekrarlayacağım. Bir sonraki sırama geçiyorum. 37. sıradayım. 3 tane örüp bir tane azaltacağım. Sıra sonunda toplam 24 tane ilmeğim olacak. Şimdi şu sıradaki ilmeğime battım. 1, 2 ve 3. Bir tane azaltıyorum şimdi. Şuradan 2 ilmekten aldım. Kaydırma yöntemiyle birleştirdim. 3 tane örüp bir tane azaltacağım. Sıra sonunda 24 tane ilmeğim olacak. 38. sırama geçiyorum şimdi. 2 tane örüp bir tane azaltacağım. Sıra sonunda toplam 18 tane ilmeğim olacak. Şimdi şuradan işaretleyicinin yanından başlıyorum. 1, 2. Şimdi bir tane azaltacağım. Sıra sonuna kadar bu işlemi tekrarlıyorum. 18 tane ilmeğim kalacak. Şimdi 39. sırama geçiyorum. Bir tane öreceğim, bir tane azaltacağım. Toplam 12 tane ilmeğim kalacak. Yani bir tane ördüm, bir tane azalttım. 6 kez tekrarlıyorum bu işlemi. Sıra sonunda toplam 12 tane ilmeğim kalacak. Bir tane öreceğim, bir tane azaltacağım. Şimdi 39. sırayı bitirdim. 40. sıraya geçtim. Burada 6 kez azaltma işlemi uygulayacağım. Hiç düz örmeden. Azalt, azalt, azalt. 6 kez azaltma işlemi uygulayacağız ve toplam 6 tane ilmeğim kalacak. Sonrasında bir zincir çekerek bitireceğim. Fakat buradaki deliğimiz zaten çok küçüldüğü için ben şimdi koyacağım elyafı. Fakat siz şu ortalarda da elyafı doldurup sadece şu kadar boşluk bırakıp sonrasında bu küçük delikten orayı doldurabilirsiniz. Ben şuradan boncuk, boncuk elyafı koyacağım şimdi. 39. sıramda yani. İçine boncuk elyafımı koydum. Şimdi son sıramızı yapacağız. 40. sıramız. 40. sıramızda bütün ilmeklerde azaltma yapacağız. 6 kez. 6 kez azaltmanın sonunda zincir çekerek bitireceğim. Şimdi bakın şuradan sıralı alıyorum. Birinci azaltmam. Sıralı aldım. İkinci azaltmam. İlmekler biraz sıkıştığı için artık son azaltmamız zor oluyor ama şuradaki ilmeği de alırsam eğer, evet, kaydırma işlemiyle birleştirdim. Bir tane zincir çekiyorum ve bitirdim. Şimdi bakın 6 tane ilmeğim kaldı burada. Neden boş bırakıyorum? Bitirebilirsiniz isterseniz. Dikme işlemi uygularken buradaki ilmeklerden alacağım. O yüzden boş bırakıyorum. Bir tane zincir çektim. Biraz uzun. Şu şekilde kesiyorum. Ardından ipimi çıkarttım.
Kafa hazır. Bakın şurada renk değişimini yaptığımız yer alt kısma gelecek şekilde şöyle oturtuyorsunuz. İki parmağınızla biraz bastırdığınızda zaten göz hizaları belli oluyor ama sayı olarak da şu şekilde. Şimdi şurada renk değişimini yaptık. Sonrasında 4 sıra ördüm ve burası bakın 13. sıraya geçiyordu 4 sıradan sonra. 1, 2, 3, 4. 4 sıra ördükten sonra 13'e geçiyor. Şurası 13. sıram, 14. sıram, 15, 16, 17, 18. 18. ve 19. sıralara gözleri yapacağız demiştik. Dolayısıyla şu hizada toplam aralarında 11 ilmek olacak şekilde gözümüzü buraya yapacağımızı söylemiştim. İlmek işaretleyicimi taktım. Aralarında 11 ilmek olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Aynı şekilde şurası. Yani gözlerimizi vidalı kullanıyorsanız buraları işaretleyeceksiniz. Sayma şeklimi umarım anlamışsınızdır. Toplam 18. 19. sıralara yapıyoruz. Aralarında 11 ilmek olacak şekilde. Dediğim gibi şu renk değişimi yaptığım yer alt sıraya gelecek şekilde ayarladım. Ama ben siyah iplikle göz yapacağım. Ya da dediğim gibi amigurumi gözleri de kullanabilirsiniz. Vidalı göz. Onu da içine elyaf koymadan önce şurası birazcık daha boşlukken içeriden yapıyorsunuz. Sadece sıra sayısı burası. İşaretleyicilerimi taktım. Şimdi şu an hizaladığım noktalara siyah ip kullanarak ben göz yapacağım. Vidalı kullanmayacağım. Şurada düğüm görüntüsü oluşuyor ama hiç sorun değil. Yele yapacağımız için orası kaybolacak. Şu şekilde gözlerimiz hazır. Şimdi kulaklarını, boynuzunu, yelesini yaptıktan sonra kafamız bitmiş olacak. Bu videoda kafa yapımını gösterdim. İki tane kulak nasıl yapılacak? Şimdi kulak kısmını göstereceğim sizlere. Şimdi kulağın bir tanesini hazırladım ben. İkincisini hazırlayacağız. Şimdi bir tane sihirli halka yapıyorum. Sihirli halkanın içine bir tane sıkı zincir çekiyorum. Ardından 5 ilmek oluşturacağım. 1, 2, sık iğne yapıyorum. 3, 4 ve 5. 5 sık iğne yaptıktan sonra ipimi sıkarak arasındaki boşluğu kapatıyorum. Ve ilk sık iğnenin tepesine batarak kaydırma işlemiyle birleştirdim. Şimdi birinci sıram tamamlandı. İkinci sıraya geçiyorum. İkinci sırada bir tane öreceğim, bir tane artıracağım. Toplam 2 kez tekrarlayacağım bu işlemi. Bir sonraki ilmeğimi ördüm ve bir tane artırdım. Aynı ilmeğe iki kez batıyorum. Bir tane ördüm. Bir sonraki ilmekte Bir sonraki ilmeğe 2 kez batıyorum. 1, 2. 2 kez tekrarladıktan sonra bir tane sık iğne yapıyorum ve birinci sıram bitti. İşaretleyicimi takıyorum. Şimdi 3. sıramdayım. 2 tane öreceğim, bir tane artıracağım. 2 kez tekrarlıyorum bu işlemi. Şimdi bir sonraki ilmeğime battım. Birinci, bir sonrakine batıyorum. İkinci, 2 tane ördüm, bir tane artıracağım şimdi. 1, 2. Aynı ilmeğe 2 kez battım. Şimdi tekrar 2 kez öreceğim. 1, sıradaki 2. Şimdi artıracağım. 1, 2. Aynı ilmeğe 2 kez battım. Şimdi bir tane sık iğne yapıyorum ve sıram bitti. İlmek işaretleyicimi değiştirdim. Şu an 9 tane ilmeğimiz var. 4. sırama geçiyorum. 3 tane örüp bir tane artıracağım. 1, 2, 3. 3 kez ördüm. Artırma işlemini uyguluyorum. 2 kez batacağım aynı ilmeğe. 1, 2. Şimdi tekrar 3 kez öreceğim. 1, 2, 3. 3 kez ördüm. Şimdi artırma işlemini uyguluyorum. 2 kez batacağım bir ilmeğe. 1, 2. Şimdi bir tane sık iğne yaptım. Şimdi 4. sıram bitti. 5. sırama geçiyorum. 5. sıramda şu an 11 tane ilmeğim var. 5. sıramda 5 tane öreceğim. Bir tane artıracağım. Tekrar 5 tane öreceğim. Şimdi 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 kez ördüm. Artırıyorum. Aynı ilmeği 2 kere battım. 5 kez daha örüyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. İşaretleyicimi değiştiriyorum tekrar. Şu anda 12 tane ilmeğim var. 3 kez öreceğim. Bir tane artıracağım. Bu işlemi 3 kez tekrar ediyorum. 3 kez örüyorum. 1, 2 ve 3. Şimdi bir kez artırma işlemi uyguluyorum. 2 kez battım aynı ilmeğe. 3 kez daha örüyorum. 1, 2, 3. 3 ilmek ördüm. Dördüncüye çift batıyorum. 3 kez örüyorum tekrar. 1, 2, 3. 3 kez ördüm. Bir kez artırıyorum. 1, 2. 2 kez battım. Şu anda toplam 15 tane ilmeğimiz var. Şuradaki ip biraz uzun geldiği için kesiyorum. İşaretleyicimin yerini değiştirdim. Şu an 15 tane ilmeğim var. 6. sıram bitti. 7. sıraya geçiyorum. 4 kez öreceğim. Bir tane artırma yapacağım. 3 kez tekrarlıyorum bu işlemi. Sıra sonunda 18 tane ilmeğim olacak. Gösteriyorum.
1, 2, 3 ve 4. 4 kez ördüm. 5. de artırma yapıyorum. 2 kez batıyorum aynı ilmeğe. 4 kez örüyorum. 1, 2, 3, 4. 5.ye çift batıyorum. 1, 2. 4 kez örüyorum. 1, 2, 3 ve 4. 5.ye çift batıyorum. 1, 2. Şu anda 4 kez ördüm. Bir kere artırma işlemi yaptım. Yani 18 tane ilmeğim var şu an. Ve 8. sıradan başlayıp şu an 8. sıradayız. 11. sıraya kadar, yani toplam 4 sıra boyunca bu 18 ilmeği artırma azaltma yapmadan öreceğim. 4 sıra boyunca artırma azaltma yapmadan 18 ilmeğimi örüyorum. 4 sıra boyunca artırma azaltma yapmadan ördüm 18 ilmeğimi. Şu an 12. sıradayım. 12. sırada 4 tane öreceğim. Bir tane azaltacağım. 3 kez tekrarlıyorum bu işlemi. Sıra sonunda toplam 15 tane ilmeğim olacak. Şimdi 4 kez örüyorum. 1, 2, 3, 4. Bir tane azaltacağım. Azaltmak için bu yöntemi sizlere göstermiştim. Sıradaki 2 ilmek ön dişlerini alıyorum ve kaydırma yöntemiyle birleştirdim. 1, 2, 3, 4. 4 ilmek ördüm. Sıradaki 2 ilmeğin ön dişlerinden alıp kaydırma yöntemiyle birleştiriyorum. 1, 2, 3, 4. Sıradaki 2 ilmeğimin ön dişlerinden alarak kaydırma yöntemiyle birleştiriyorum. 3 kez tekrarladım. Şu an 15 tane ilmeğim var. 13. sıraya geçtim. 13. sırada 3 tane öreceğim. Bir tane azaltacağım. Yine 3 kez tekrarlıyorum bu işlemi. Sıra sonunda toplam 12 tane ilmeğim olacak. Şimdi sıradaki ilmekten 1, 2, 3. 3 kez aldım. Bir tane azaltıyorum. Tekrar 1, 2, 3. 3 kez ördüm. Bir tane azaltıyorum. İkinci azaltmamı yapıyorum şu an. 3 kez yapacağım bu işlemi demiştim. 1, 2, 3. 3 kez ördüm. Bir kez azaltıyorum. İşaretleyicimi şuraya takalım tekrar. 3 kez ördüm, bir kez azalttım. Şu an sıra sonunda şu an 12 tane ilmeğim var. 14. sıraya geçiyorum ve son sırama toplam bir tane örüp bir tane azaltacağım. 4 kez tekrarlayacağım bu işlemi ve 8 tane ilmeğim kalacak. Şimdi şuradan başlıyorum. Bir kez ördüm, bir kez azaltıyorum. Tekrar bir kez ördüm, bir kez azaltıyorum. Tekrar ediyorum. Bir kez ördüm, bir kez azaltıyorum.
Ve tekrar bir kez ördüm, bir kez azaltıyorum. Şu anda 8 tane ilmeğim var. Bir zincir çekerek ipimi biraz uzun kesiyorum dikme işlemi için. İpimi çıkarttım, işaretleyicimi çıkartıyorum aynı şekilde. Kulaklarımız hazır. Şu şekilde iki kulağımızı da hazırladık. Dikme işlemini sonra gerçekleştireceğim videonun sonunda. Şu şekilde kulaklarımız gözükecek. Bu videoda unicorn'un kafasını ve iki kulağı yapmış olduk. Bir sonraki videomuzda gövde kısmını ve boynuzunu yapacağız. Umarım anlatabilmişimdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim.